Öreceğiz. Yeni keşfettiğim laleleri öreceğiz. Hadi buyurun hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi örümüne geçebiliriz. Şöyle biraz bir kısım bırakacağız, şu kadar. Bir sihirli halka oluşturuyoruz. Hemen bir zincir çekiyorum. Şöyle düğümlemek için. Şimdi 18 tane zincir çekiyoruz. 18 tane zincir çekiyoruz. 18 tane zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. zincire batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi birer zincirden batıyorum ama üzerine ip almadan şöyle her bir zincire batıyorum. İlmek alıyorum ama hiçbir işlem yapmıyorum. Tekrar devam ediyorum. Aynı şekilde devam edelim. Şimdi aynı bu yuvaya da batıp ipimi çıkarıyorum. Şimdi ikişer trabzan yapacağız. İkişer çıkaracağız. Şöyle iki. Hepsinden ikişer ikişer çıkaracağız. Başa kadar ikişer çıkarıp gelelim. Başa geldim arkadaşlar. Şimdi burada 8 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu ikisine batsa, şu iki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Bakın şuraya batıyorum. Şöyle arkadan batacağız. Şu ilmek toplayacağım arkadaşlar. Hiç geçirmeyeceğim. İlmek topluyorum şu an. Şöyle bütün ilmeklerim, ay pardon. İlmeklerimi topluyorum hiçbir başka işlem yapmadan. Tekrar aynı yuvanın içine koyuyorum ve ikişer trabzan yapıyorum. İkişer trabzan yapıyoruz. Şimdi ikişer trabzanları yapalım. Şu trabzanlarımı yaptım. Şimdi arkadaşlar burada 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu ilk yaptığım ilmek, şu ilk yaptığım ilmekten geçireceğim. İlmek kaydırma yapacağım. Şimdi tekrar şu arka kısımlardan batacağım. İlmek toplayacağım.
Çok sıkı yapmayalım. Sonra şu arka kısımlarda ilmek toplamak biraz zor oluyor. Aynı işlem arkadaşlar. Tam 14 sıra olana kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Ben bunu tamamlayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar ikişer kere çıkaracağız her bir ilmekten. Son bir kez daha göstereceğim arkadaşlar. Burada 8 tane zincir çekiyoruz. 8 tane zincirimi çektim. İlk yaptığım ilmeğim var diye oradan geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Şimdi arkadan her bir ilmek batıp ilmek toplayacağım. Arkadaşlar şöyle 14 sıra olana kadar örelim. 14 sıra. Arkadaşlar 14 sıra yaptım. Şimdi ipimizi uzun bir şekilde keselim. Arkadaşlar şöyle şu zaten bizim düz tabanımız. Şu da ters. Önce bunu bir dikeceğim. Şuradan şuraya kadar dikip sonra tekrar düz yöne çevireceğim. Onu dikip gelelim. Ördüm arkadaşlar. Şimdi aşağı kadar şu sihirli halkamızı iyice çekelim. Yuvamızı kapatalım. Şöyle şu tarafına. Şimdi arkadaşlar içeriden iğneyi dışa doğru aktaracağım. Şimdi lalemizin orta kısmını yapacağız arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 defa doladım. Biraz ipimi uzun bırakacağım. Uzun keseceğim şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu böyle sabitliyorum. Şurada bir düğüm oluşturacağım birkaç defa. Arkadaşlar ipimi de geçirdim. Şunu şöyle içe doğru aktaracağım. Şöyle birkaç kere şuradan mavi iple bağlayacağım.
Bir 2-3 düğüm atıp gelelim. Arkadaşlar tekrar sarı ipimi içe doğru alacağım. Şimdi bunları kesip geliyorum. Çok uzun da bırakabilirsiniz ya da çok sevmiyorsanız kısa da bırakabilirsiniz. Şöyle ben çok uzun bırakmayacağım. Şimdi tam düz kesip geliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben bunun turuncusunu da yapmıştım. Şimdi mavisini yaptım. Bunu yani normal çiçek şeklinde de kullanabilirsiniz. Bir anahtarlık, bir çanta süsü niyetine de kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.